Arkadaşlar herkese merhabalar. Bilanço öncesi bir endeks analiz videosu çekmek istedim. Arkadaşlar bakın iki saatliklerde şöyle bir trend vardı. Daha önce şu bölgede belirttim. Kırıldığı zaman şu bölgelerden olası bir dönüş beklediğimi Twitter üzerinden ve YouTube üzerinden yaptığım yayınlarda defalarca bekledim. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne oluyor? Neler oluyor? Nereye gidiyoruz? Bilanço öncesi bu hareketler normal mi? Şimdi arkadaşlar burası bakın öncelikle şöyle bir çizelim. Şurayı da bir kaldıralım. Bakın. Sol omuz, baş, sağ omuz. Şimdi bilanço öncesi burası bir tobaya dönüp şurayı bir çanak olarak alıp yukarı mı katlayacak? Bakın bu, bu, bura bir toboya mı dönüyor? Bakın alternatifler. Konuşalım arkadaşlar. Alternatiflere bakalım beraber. Toba ihtimali gerçekleşmedi. Şurası bir ters fincan kulba döndü. Arkadaşlar burası aşağıya koyarsa buranın hedefleri buradaki küçük çanağın ve büyük çanağın hedefleri nereye geliyor? Bu bir alternatif olabilir mi? Ya da arkadaşlar bakın üçgen formasyonuna dönecek. Şu bölge, şu aşağısı birazcık daha tabii ki düz. Şurası düşen bir kanala dönecek. Üçgen formasyonlarında amaç nedir arkadaşlar? Ya mal toplamak ya da mal dağıtmak için yapılırdı. Üçgen kanalı boyunca formasyon aşağıya da yukarı kırıldığı zaman formasyon hedefi oluşurdu. Bu aşağı mı gelecek, yukarı mı gelecek? Şimdi arkadaşlar bunlara teknik olarak bakmak zorundasınız. Bilanço öncesi daha önce bu hareketleri yaşadık mı? Yaşadık. Bu hareketler normal mi? Bilanço öncesi arkadaşlar hep aynı hareketler oldu bakın. Hep kritik bilanço önceleri aynı hareketler oldu. Ama burada artık bir şeylerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın şöyle bir sıkıntı var. Birinci taraf konut kredi faizleri. Şimdi konut kredi faizlerinde bir kampanya yapılıyor. Ben çok yakından takip etmiyorum. Ee, borsa tarafından daire almaya parası yetmeyen insanlar vardı. Bunlar bir şekilde bu tarafa girmişlerdi. Çok fazla da bilinçli hareket etmeden yatırım yapıyorlardı. Ne alıp sattıklarını bilmeden firma logosuyla alıp satan insanların olduğu söyleniyordu. Bırakın hani temel analiz, teknik analizi, bu şekilde hisse alıp satan insanların olduğu konuşuluyordu. Ee, acaba bu insanlar hani buradan boylarının ölçüsünü aldı, şeye gidecekler mi mesela? Konut tarafına mı kayacaklar? Veya konut tarafından şanslarını mı arayacaklar? Borsadan bir para çıkışı mı olacak? Arkadaşlar bakın dün bahsettim. Çok fazla izlenmedi. Fakat yani bunlar bir bütün arkadaşlar bakın. U S D T dominans. Bakın şu bölge Nisan iki bin yirmi iki burada bir trend oluşturdu.
Şu anda buradaki trend bozuldu arkadaşlar. Şimdi U S D T dominanstaki trendten bana ne dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın. U S D T dominans arttığı zaman Bitcoin düşüyor. U S D T dominans düşmeye başladığı zaman ne olmuş? Bitcoin kafa kaldırıyor. Acaba borsa tarafına daha önce coin'de, e, ayıları görüp borsa tarafına dönen, sermaye getiren insanlar şimdi bu taraftaki ve D X C'deki, bakın D X C'de arkadaşlar bir ne oldu? Trend kırılımı oldu. D X C'de trend kırılımı olunca ne oldu arkadaşlar? Amerikan televizyonlarında ne konuşuluyor? Resesyon, resesyon. Ya resesyon konuşuluyor ama arkadaşlar bakın yani D X C'de trend kırıldı. Riskli varlıklara para kayışı var. E, yani şunu gören adam e, coin tarafına döndüyse parasını ikiye üçe katladı. Yani U S D T dominance'da D X C tarafına baksa, e, coin tarafına dönse parasını ikiye üçe katladı. Şu an işte ekonomi kanallarını açın, herkes resesyondan bahsediyor. E, bu tarafa bir para çıkışı olacak mı olmayacak mı? Bunları hesaplıyor musunuz? Twitter tarafında arkadaşlar bakın, e, yani sanatçı hanımefendiler hisse yorumlayıp temettü temettü diyorlar. Acaba burada en son coin tarafında olmuştu, hatırlar mısınız bilmiyorum. Herkes hodl hodl diyordu. Acaba borsada aynı dönemi mi yaşıyoruz? E, konut fiyatları desek arkadaşlar bakın enflasyonist bir ortamdayız. Enflasyonist ortamların en büyük özelliği herkes birbirine tutturabildiğini veriyor arkadaşlar. Şu İngiltere'de veya işte o tarafta bir şato, bu da arkadaşlar Caddebostan tarafında bir daire. İkisinin fiyatı aynı arkadaşlar. Bu hafta Twitter'a düştü. Baktınız mı bilmiyorum. Yani enflasyonist bir ortam varsa bu hisse senedi olur, araba olur, menkul olur, gayrimenkul olur, bir kilo kıyma olur, bir kilo et olur. Herkes herkese tutturabildiğini veriyor arkadaşlar. Şimdi e, yani o yüzden biraz şey yapmak lazım. Ben söylüyorum arkadaşlar bakın iki bin yirmi üç bazında yine borsa tarafında çok güzel kazançlar olacak. Çok güzel paralar olacak. Fakat artık hisse bazında. Hisse bazında. S P K geçen hafta mesela sizi ilgilendirmiyor fakat beni ilgilendiren bir konu. Ben hayatımı piyasadan kazanıyorum. Dedi ki benim gibi Twitter'da sosyal medyayla uğraşan insanlara, ki ben kendimi o kategoride görmüyorum arkadaşlar. Bakın ben Temmuz iki bin yirmi ikide açtım bu kanalı. Yaptığım analizler ortada. yüzde yetmişi, yüzde sekseni başarılı oldu. Ben on dört on beş yıldır piyasayla uğraşıyorum. Hayatımı şu anda aktif piyasadan kazanıyorum ve Aralık sonundan beri, yani bu İmamoğlu mahkemesi bittiğinden beri borsada artık kolay paranın bittiğini, hisse bazında kazançlarının olacağını, çok daha dikkatli olmak gerektiğini defalarca söyledim. Fakat artık ben hani buradan öyle bir güruh geldi ki borsaya. Bir şey yapıyorsun, adam altına bir yorum yapıyor. Bakın hakaret, küfür vesaire içermiyor, içermiyor.
Ya adamın bilgi seviyesinden ötürü sen yaptığın işten tiksiniyorsun. Adama acıyorsun, üzülüyorsun. E, borsa düşüyor, gündüz S P K'ya e, bilmem kime küfrediyorlar. Akşam endeks kafa kaldırıyor, Warren Buffett'tan vecize yumurtluyor aynı adamlar. Ya yaptığın işin sorumluluğunu al bir kere ya. Bilmediğin bir piyasaya giriyorsun. Para da kaybedeceksin, para da kazanacaksın. E zaten şu anda yeni gelenlerin yüzde yetmişi, yüzde sekseni kumar oynuyor arkadaşlar. Kumar oynuyorlar ya. E daha önce nerede gördük biz bunu? Bakın Bitcoin Amerikan doları arkadaşlar. Bakın bu da bir grafik yani. Bakın bu da bir grafik. Alın. Bu grafik buradan düştü arkadaşlar. altmış yedi bin dolardan düştü. Orada herkes George Soros gibi takılıyordu. Çünkü şuradaki rallide girdiler. Burası düştü. Burası tekrar yukarı gidince şu aradaki uyumsuzluğu bile, şuradaki formasyonları bile görmeyen bir sürü insan her sabah kalktı. Ortalama düşürdü arkadaşlar, biliyorsunuz. Market cycle diye bir şey var. Neydi market cycle arkadaşlar? Mutluluktan uçma, heyecanlanma. Borsada neredeyiz arkadaşlar? İnançta mıyız? Heyecanlanmada mıyız? Mutluluktan uçmada mıyız? Herkes kendini niye daha iyi hissediyor? Farkında mısınız arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz şu dönemi Bitcoin'le? Bakın şu grafiğe bakın. Birebir aynısı arkadaşlar. Memnuniyet, kaygılanma, inkar. Bakın şu bölge kırıldı. Zararına satış. Şu anda yukarı gidiyor arkadaşlar. Ne var? Reddetme var. O Twitter'dan takip ettiğiniz fenomen fenomen arkadaşlar var ya arkadaşlar. Hala trendin döndüğün farkında değil. Adamlar şeyde on üç on dört bin dolarları bekliyor. Adam açıyor televizyonu, resesyon diyorlar. Resesyona bakıyor. Açıyor televizyonu, başka bir şeye bakıyor arkadaşlar. Şeyde adam U S D T dominansta trend kırılmış. D X'de bir şeyler olmuş. Ha bunu alıp hemen götürecekler mi götürmeyecekler mi arkadaşlar? Beni o ilgilendirmiyor. Ben neredeyim? Hodl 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 diyorlar ya, artık buradan hodl yapılır mı yapılmaz mı? Çünkü yatırım buradan yapılır mı yapılmaz mı? Ben oradayım arkadaşlar. Bana ne şeyden ya? Yani şurayı kırdıran ne buna? Para kırdırdı. Ben paranın peşine takılıp gidecek miyim gitmeyecek miyim? Beni o ilgilendiriyor. Borsada neredeyim arkadaşlar? Bu psikolojik döngüde borsada neredeyim? İnançta mıyım? Heyecanlanmada mıyım? Mutluluktan uçmada mıyım? Memnuniyette miyim? Neredeyim arkadaşlar? İyimserlikteyim belki. Bakın iyimserlikteyim belki. Bu yani şey, burayı alacaklar, on bin lira götürecekler. Yani sizin bir oyun planınız var mı arkadaşlar? Onun dışında arkadaşlar bakın bu sosyal medya yasası geldi. Ben artık hayatımı piyasadan kazanıyorum.
YouTube katıl açtık. Çok fazla talep geldi. Çok fazla insan da abone oldu. Herkese teşekkür ederim katıl tarafından beni destekleyen. Artık arkadaşlar sığ tahtalar, hacimsiz yerler, artık analizlerini asla YouTube üzerinden değil, oradan eğitim grubu, eğitim çalışması tarzında o tarafa yapacağım arkadaşlar. İsteyen gelsin, isteyen gelmesin. Ha orada da kimseye tüyo miyo vermiyoruz arkadaşlar. Ben söylüyorum, benim paramın yüzde altmışı, yüzde altmış beşi nakitte. O kadar bilsem zaten paramın tamamını borsaya sokarım. Orada da yani hayatın sırrını falan vermiyoruz arkadaşlar. Orada sığ tahtaları yorumluyoruz. İnsanlar teveccüh gösterdi. Sağ olsunlar, iyi para kazandılar. Allah birilerine bin versin. İyi para kazandılar arkadaşlar. Ee, şey yapıyorlar. E, teveccüh gösterdiler. Oradan da kanalı destekliyorlar. Burada bir iş yapıyoruz. Orada emeğimiz var. Emeğimizi destekliyorlar. Artık bu tarafta arkadaşlar X yüzde derin derin hacimli tahtalar. X elli ve X yüz tarafı, X otuz tarafı ve endeks tarafında analizler yapacağız arkadaşlar. O tarafa devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar bakın, ev parasıyla kumar oynamak diye bir deyim var. Bu finansal piyasalarda e, Richard Thaler'ın bir makalesinden alınma bir şey arkadaşlar. Ben bunu çevirttirdim arkadaşlar. Benim İngilizcem çok yetersiz. Heh. Arkadaşlar makalenin ismi bu. Şu. Richard Thaler'ın arkadaşlar. Ee, bunun içinde bir kısım var. Ee, ev parasıyla kumar oynamak diye. Bu finansal piyasalardaki arkadaşlar bakın şurada Bitcoin'de şurada yaşanan çılgınlıkları, insanların evlerini, arabalarını satıp buralara neden bastığını, piyasalardaki psikolojiyi anlamak istiyorsanız arkadaşlar, İngilizcesi olan arkadaşlar muhakkak okusun. Ben oradaki makalenin tamamını e, ücreti mukabilinde bir arkadaşıma Türkçe'ye çevirttirdim. Okudum ve keyif aldım. Muhakkak bu tarz yayınları okuyun arkadaşlar. Kendinizi geliştirin. Ee, endeks tarafında dediğim gibi zaman gösterecek arkadaşlar. Bakın burası nereye dönüyor? Yani burada ne oluyor? Bakın üç aylıklarda endekste daha önce de konuştuk. yüzde yetmiş ikilik mumlar var arkadaşlar. iki bin yirmi iki son kuartırda Amerikan doları Türk lirası bakın. yüzde yetmiş beş, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört buradaki mumda volatilite var. Bakın. E, şimdi borsa şeye entegreydi hani arkadaşlar. Ama hani dolar bazında ucuz kalmıştı. Do-, do-, dolara göre şey yapıyordu. E demek ki dolara göre gitmiyor arkadaşlar. Enflasyona göre gidiyor. E, yani borsa artık enflasyona göre korelasyon gösteriyorsa e arkadaşlar şimdi son üç aylık Türkiye'de enflasyon yüzde yetmiş beş miydi? Burada bir köpük var, acaba köpük mü alınacak? Onun dışında bakın arkadaşlar Seçim dönemine kadar e, parakende mağazalar şey yapmayacaklar. E, zam artış yapmayacağız dediler. Hatırlıyorsunuz. İçeride bu adamların maliyetleri arttı. Asgari ücretler arttı. Kiraları arttı. Elektrik paraları arttı. E şimdi e, ürünler aldıkları maliyetler artacaklar. Fakat yüzde dört de e, kar marjıyla çalışacaklar. İçeride zam yapmayacağız diyorlar. E şimdi bu parakende de sizce üçüncü ay ve altıncı ay bilançolarını etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Ya adam ihracat yapıyor arkadaşlar, bakın. Adam ihracat yapıyor. yetmiş dolara çorap satıyor. Borsadaki bir firmayı boş verin. yüz tane çorabı yetmiş dolara satıyor. Nereye satıyor? Amerika'ya. İçeride kirası arttı, işçiliği arttı, şeyi arttı, yakıt parası arttı, asgari ücret arttı. Dolar sabit. E bu adam karlılığı artacak mı, düşecek mi arkadaşlar? O adam yine yüz tane çorabı yetmiş dolara satıyor. Yani bunların hesabını yapıyor musunuz? üçüncü ay, altıncı ay bilançoları nasıl gelecek? Bankacılık tarafından iki bin yirmi ikide bir sürü bilanço analizi yaptık. Kanalda var. Bu karlar sürdürülemez diye defalarca konuştuk. Bu bilançolar sürdürülemez diye. Burada e, bankacılık tarafında sürekli şey yapılıyor arkadaşlar. E, bazı yaptırımlar geliyor, bir şeyler geliyor. Bazı ekonomistler şey diyor, Türkiye artık serbest piyasadan çıktı diyor. Farklı işte kontrollü sermaye var, bilmem ne var diyor. Vardır yoktur. Ben orayla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben piyasacıyım. Bunlar bankaların bilançolarını etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? E şimdi bu bilançolar zaten fiyatların içinde arkadaşlar. Şimdi herkes bilanço bilanço diyor. E komedi bu. E şimdi borsa üçüncü ayla altıncı ayı bu söylediklerime göre fiyatlarsa e ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın herkes şimdi şu, şunu görüyor. Herkes görmek istediğini görüyor arkadaşlar. Bakın piyasada. Bak. Şimdi bu bir bakış açısı. Burada bir formasyon oluşumu var. Yok mu? Sol omuz. Baş. Şu anda bu Tobo'ya gidiyor. Bakın Tobo'ya gidiyor. Bu aşağıya sarkar belki. Libra'ya gider. Örnek söylüyorum. Tam emin değilim arkadaşlar. Ama burada bakın ters fincan kulp. Bakın bir üçgen formasyonu. Bu yukarı mı kıracak? Aşağı mı kıracak? Veya burası Tobo'ya dönüp burası bir çanak boyu kadar yukarı mı atacak? Burası yukarı atarsa burası bir ikili tepeye döner mi? Bakın günlüklerde dönmez mi? Bakın burada uyumsuzluklar olur mu olmaz mı? Şuradan itibaren bir şark formasyonu çıkar mı çıkmaz mı? Bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, e, izlediğiniz için herkese teşekkür eder. Selamlar, saygılar sunar, bol kazançlar dilerim.